Ey Cumhurbaşkanım, ey sözde milletvekilleri. Sözde iklim kanunu diyerek bu aziz milleti yeni bir felakete sürüklüyorsunuz. Ne oldu da bir anda gökleri, yağmuru, toprağı kontrol etmeye kalkıştınız? Siz kim oluyorsunuz da Allah'ın kurduğu sisteme bıçak vuruyorsunuz? Yapay gıdanın, yapay etin, G D O'nun, kimyasal havanın ve sinsi planların yasallaştırılmasından başka bir şey değildir. Kime hizmet ediyorsunuz Allah aşkına? Kime biat ediyorsunuz? Amerika domuzu bunu kabul etmedi. Çin reddetti ve siz bir gecede imzaladınız. Kime sordunuz? Bu ümmeti, bu aziz milleti kimlerin deneyi yapmaya çalışıyorsunuz Allah aşkına? Hiç mi vicdan yok, hiç mi merhamet yok? Her şeye zam, her şeye vergi, her şeye bahane. Asgari ücrete sözde zam yapıyorsunuz ama daha maaş cebe girmeden marketler, bilimum şeyler sıfırlıyor zamları. Doğalgaza yüzde yirmi beş zam ne demek? Hiç mi Allah'tan korkunuz yok? Hani doğalgaz bulmuştuk? İran-Amerika savaşında on lira zam yapıldı. Akaryakıta değil mi? Savaş bitti, fiyatlar düştü, siz iki lira indirdiniz. Yetmedi, üzerine bir de Ö T V eklediniz. Tuzunuz kuru. Evine ekmek götürmeye evladının isteğini yerine getiremeyenler canından geçiyor. Vebali sizleredir. Bu nasıl bir adalet? Bu nasıl bir yönetim? Bu nasıl bir vicdan? yirmi yıl oy verdim. yirmi yıl AK Parti'ye oy verdim. Her dönem bir umutla sandığa koştuk. Belki bu sefer olur dedik. Bu halk ezilmez dedik. Bu insanlar ezilmez dedik. Ama her seferinde daha büyük bir hayal kırıklığı yaşadık. Ben bu devlet için marşlar yazdım. Ben bu millet için gecelerce uyumadım. Ben Cumhurbaşkanım için eser yazdım. Paylaştım. Devletime olan sadakatimden dolayı. Ama hiçbir sadakat zulme biat etmek demek değildir. Zulme biat ediyorsunuz. Yapmayın, etmeyin. Bir avuç kukla, bir avuç üst akıl uğruna doksan milyona yakın insanı deney masasına yatırmayın iklim kanunu diyerek. Yapay etmiş, yapay yağmış, yapay hava oluşumuymuş. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz Allah aşkına? Toprağın dengesini bozan sizlersiniz. İklimi alt üst eden sizlersiniz. Milletin tabağındaki, sofrasındaki helali kimyasala çeviren sizlersiniz. Ve sonra dönüp biz çevreciyiz diyorsunuz. Hayır, siz vicdan katilisiniz. Siz iman katilisiniz. Doğal olan her şeyi yok eden bir sistem kuruyorsunuz. Bir sistemi inşa ediyorsunuz. Ey vekil sıfatlı sözde halk için o koltuğa gelenler. Siz milletin değil menfaatin temsilcileri olmuşsunuz. Oy alıp sonra milleti hiçe sayanların hesabını elbette hem halk sorar hem de hak sorar. Millet aç, esnaf bitmiş, gençlik umutsuzluk bataklarında debelleniyor. İklim kanunuymuş. Önce insan kanunu yazın. Önce bu halkı koruyun. Önce bu milleti yalandan, G D O'dan, kimyasaldan kurtarın. Yaşam kalitesini arttırın. Bu millet sadece sandıkta konuşmaz, duasıyla da konuşur, bedduasıyla da konuşur. Unutmayın bunu. Allah'ın adaleti öyle bir gün gelir ki ne meclis binası kalır ne sahte koltuklarınız. Sakın ha bana devlet düşmanlığı yapıyorsunuz demeyin.
Ben devletimin yanındayım ama devleti maskeye çeviren sisteme karşıyım. Ben milletimin yanındayım ama bu milleti denek gören zihniyete de kim olursa olsun A partisi, B partisi düşmanım. Vicdansızlık, insafsızlık, Allah korkusundan yoksunluk bu noktada zirve yapmıştır. Ama her zulmün bir hesabı vardır. Yazın bir kenara. Bu ümmet boyun eğmez, bu millet diz çökmez. Allah'ın izniyle zalimler hep yıkılmıştır, yine yıkılacaktır. Ey Cumhurbaşkanım, ey devlet büyükleri. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem faize karşı savaş açtı değil mi? Açıkça dedi ki faiz alan da, veren de, yazan da, şahitlik eden de lanetlenmiştir. Peki şimdi biz neyin içerisindeyiz? Biz ne yapıyoruz? Ümmetiyiz diyenler o sünnetin kaç tanesini uyguluyor? Faize karşı mı duruyor yoksa faizin altına zemin mi hazırlıyor? Her cuma hutbesinde Peygamber Efendimiz'den bahsediyoruz. Ama pazartesi ilk icraat faizli sistem. Her konuşmada ümmetin lideriyiz diyoruz değil mi? Ama ümmetin yüreğini dağlayan her şeye göz yumuyoruz. Ey Cumhurbaşkanım, eğer örnek alacaksak Allah'ın Habibi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme örnek alacağız. Eğer adalet arıyorsak, adaletli bir yönetim sergileyeceksek Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın rehber edeceğiz. Ama şimdi ne yapıyoruz? Faize zemin hazırlayan kanunlar, küresel emirlere boyun eğen ekonomi modelleri, halkı borçla kredilerle esir eden bir sistem. Ey yetkililer! Ama şimdi ne yapıyoruz? Faize zemin hazırlayan kanunlar, küresel emirlere boyun eğen ekonomi modelleri, halkı borçla kredilerle esir eden bir sistem. Ey yetkililer! Siz bu milleti ezmeyin artık. Bu millet görüyor. Kime gitsek ne desek yüzümüze şunu çarpıyorlar. Siz AK Parti'ye oy verdiniz, bu halin sorumlusu sizsiniz diyorlar bize. Bu söz insanın içini yakar. yirmi yıl umut ettik, yirmi yıl dualar ettik ama artık kendi oyumuzun yükünü taşıyamaz hale geldik. Dış güçler diyorsunuz ama o dış güçlere sarmaş dolaşsınız. Onlarla birlikte boy boy fotoğraflar çektiriyorsunuz. Bize boykot edin diyorsunuz ama boykot edilen malları gümrükten siz geçiriyorsunuz. Kafirleri dost edinmeyin diyor Allahu Teala Kur'an'ında. Ama siz onlarla ortaklıklar kuruyorsunuz. Siyonistlerle ticaret yapmak zorunda mıyız? Şeytanın sofrasına oturmadan ayakta duramıyor muyuz? Ey Cumhurbaşkanım, artık kendinize bir çeki düzen verin. Bu milletin, bu ümmetin yüreği yanıyor. Bizi yaşarken cehenneme mahkum ettiniz. Bu böyle gitmez. Her gün bir zam, her gün bir yıkım, her gün bir yalan ama en korkuncu her gün biraz daha iman erozyonu. Faiz belası bu ülkenin altını oymaktır. Zina serbest, faiz serbest, kumar serbest ama hakkı konuşmak suç. Yazın bir yere. Bu ümmet susmaz. Bu halk duasız kalmaz. Bu millet sandıkta da secdede de hesabını soracak. Ey Cumhurbaşkanım, şayet bu milleti seviyorsanız bu ümmetin yolunu aydınlatın. Faizi de, İsrail'i de, yalanı da, zulmü de bu topraklardan temizleyin. Aksi takdirde bu halkın gözyaşında boğulacak. Her sistemin bir gün hesabı görülür. Lütfen Allah rızası için iman ile, vicdan ile, merhamet ile sahalara inin ve gerçekleri görün. Altınızdaki kuklalar size neleri nasıl takdim ediyor bilmiyorum ama siz sahaya inin ve bu milletin halini görün inşallah.